Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte abimle birlikte maç oynayacağız. Ben kaleci olacağım. Abim de şut çekti. Araba kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Evet. Şöyle kamera açısını ayarladık ve ilk şutumuza başlıyoruz.
Evet. Arkadaşlarım göremiyor. <laughs>
İlk şutumda kurtardı. İkinci şutumda gol geliyor.
Evet arkadaşlar. Abim
Üçüncü şut yayından döndü. Dördüncü şutumu çektim. Çok kötü gitti top ama. Biraz kalenin gerisine git. Gol atamam. Beşinci şutumuz olmadı. Altıncı şutumuz yine olmadı. Yedinci şutumuz olmadı. Bu arada 10 şut 10 şut yapacağız. Benden sonra Kerem, Kerem'den sonra ben kaleye geçeceğim.
Evet arkadaşlar.
Sekizinci şutumuz yine olmadı. Bu arada ben 8'e 1 yaptım. Dokuzuncu şutumuz da gol.
Değil.
Gol.
Arkadaşlar değil ve değil arkadaşlar.
Yorumlara yazın.
Evet. Vah, yorumlara bakın.
Hayır, hayır.
Ha, baktım. Arkadaşlar siz demiştiniz ki hayır gol değil demiş.
Hadi. Son şutumu çekiyorum. Bu sefer arkam dönük atacağım.
Arkadaşlar ben kurtarırım.
Kurtardı ve şimdi Kerem şutu çekecek. Ben kalede olacağım. 10 şut 10 şut yapacağız. Başlıyoruz. Ben bu arada 10'da 2 yaptım. Bir dakika. Bir dakika. Çok yakın. Ben buradan çektim. Hadi.
Tamam.
İlk şutu başarısız.
Arkadaşlar şimdi
İkinci şut başarısız. Üçüncü şut da başarısız. Arda arda kurtarışlar. Kale boş bu arada. Kurtarmam mı? Kurtaracağım mı?
dur işte.
Ya Kerem hadi.
Tamam.
Bu arada 5. şut da değil.
Hayır gol. Arkadaşlar gol.
5'te 1.
Bir gol attım.
6'da 1, 7'de 1. Son 3 şut kaldı.
Hayır arkadaşlar.
Ve değil, yine değil, yine değil, şaka değil.
Son şutu Kerem'in. Eğer bunu atamazsa ben kazanıyorum ilk roundu. Ve gol berabere. Şimdi Kerem kalede.
Evet. Arkadaşlar benim video kafasına ben su içeceğim. Su içeceğim.
Evet, 5 dakika molamızı uyguluyoruz. Evet, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Molamızı uyguladık. Biraz ortaya geç Kerem. Biraz şuraya geç, şöyle geç. Evet, tamam. İlk şutuma başlıyorum. İlk şutum direkten dönüyor.
Dur arkadaşlar, herkes de Mehmet biraz 20 dakika 20 tane şut çekecek.
Evet, ikinci şutumda gol geliyordu. Üçüncü şutumda da gol geliyordu.
Ama Mehmet gol değil arkadaşlar.
Gol.
Gol sayılmıyor. Şimdi ben ayakta.
Tamam. Tekrar vuruyor ve gol geldi. 2 gol attım.
Maç yapak mı orada? Arkadaşlar maç yapıyoruz. Hadi.
Tamam, hadi maç yapıyoruz arkadaşlar.
Gel.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kamerayla şut çekeceğim. Evet. Evet, şimdi şutumu çekeceğim. Görüyorsunuz size. Kurtardı. Bunu da kurtarıyor. Mükemmel bir gol geliyor ve 3 gol atıyorum. Şu topu güzel atarsın. Evet. Son şutumu çektim. Çekmedim. 23'te tamamlamam lazım çünkü. 23 şutumu tamamladıktan sonra video kapanacak bu arada. Ve gol geliyor. Toplamda 4 gol attım 12 şutta.
Hayır lan. Hocam değil. Hiç gol atamadı. Bir tane gol atabildi.
Hayır Kerem.
Ha.
3 tane attım.
Tamam.
Gol geldi. 4. golüm.
Yok. Gol değil hocam.
Buradan bir çekme yapacağım.
Tam da oradan çık.
Ayak açıma bakın. Vuruşum başarısız oldu.
Arkadaşlar bakın benim vuruşuma. İzleyin benim vuruşumu.
Son şut. Son şutumu çekiyorum. Yavaşça ver. Evet. Bu şut size gelsin. Ve kurtarıyor. Video burada sona eriyor.
Evet. Arkadaşlar kanalı çok sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.